Textilegence olarak son bir buçuk yıldır yaşanan kovid on dokuz salgınının tekstil endüstrisine etkilerine ilişkin çok önemli haberler yaptık. Firmaların aldıkları önlemleri haberleştirdik. Peki salgına ilişkin sektör profesyonelleri ne düşünüyor? Bunun yanıtını bulabilmek için bugün Türk tekstil sektörünün önemli makine tedarikçilerinden Teksel Tekstil Genel Müdürü Sayın Dursun Ferikel'i konuk ediyoruz. Sayın Ferikel, öncelikle hoş geldiniz. Pandemi dönemi oldukça zorlu geçti. Birçok alanda üretim durma noktasına geldiği dönemde yeni normaller ortaya çıktı. Bu bağlamda Teksel Tekstil ne tür tedbirler aldı? Çalışmalarınız hangi şartlar altında devam etti?
Şöyle düşünüyoruz bu konuda. Herkes kendine uygun bir hibrit uzaktan çalışma sistemi kurması gerekiyor. Ee, bizim kullan yaptığımız sistemde e, her departmanın ofise gitmesi gerekmiyor. Herkesin de ofise gitmesi gerekmiyor. Eğer bir departmanın ofise gitmesi gerekiyorsa onlara belirli günler ve saatler planladık. Ee, bunun dışında satış gruplarımız kesinlikle şirketimize gelmiyorlar. Depomuz kargo yoluyla bütün gönderilerini organize ediyor. E, hepimiz e, sizlerin de kullandığı gibi e, online iletişim sistemlerini kullanıyoruz. E R P sistemimiz sayesinde bütün işi birlikte yönetebiliyoruz. E, dolayısıyla arkadaşlarımız evlerinden aynen ofislerindeymiş gibi çalışabiliyorlar ve tüm mümessilliklerimizle, tüm müşterilerimizle kontak kurabiliyorlar.
Pandeminin ilk büyük dalgasının yaşandığı iki bin yirmi yılına geri dönecek olursak, sizler belirlediğiniz hedeflere ulaşabildiniz mi? Pazarda rakamlar nasıl netleşti?
iki bin yirmi yılı e, sadece tekstil için olduğunu düşünmüyorum. Yani bizim benzer işlerimizi yapan diğer firmalarda da çok e, verimli olarak geçtiğini düşünüyorum. Makine yatırımı konusunda çok verimli olarak geçtiğini düşünüyoruz. E, çünkü e, bildiğiniz üzere Çin'in e, ilk tepkiyi e, Çin yaşamıştı. Onların yaşadığı bu sıkıntı diğer Avrupa ülkelerinde, diğer ülkelere de bazı siparişlerin kaymasına neden oldu. Türkiye de bundan payını aldı. Hazırlıklı olanlar e, bu dönemde iyi satışlar yaptığını düşünüyoruz. Bizler de hem kurduğumuz sistem sayesinde hem de sektördeki bilinirliğimiz e, sayesinde iki bin yirmi yılında tüm e, departmanlarımızda satış rekorları kırarak kapattık. E, o yüzden e, ticari anlamda baktığımızda gerçekten çok verimli bir yıl oldu diyebiliriz iki bin yirmi yılı için.
Pandemiyle birlikte müşteri taleplerinde bir değişim gözlemlediniz mi? Ee, herhangi bir ağırlık kazanan bir marka veya bir segment öne çıktı mı?
E, normal ihracatta kilogram e, bedeli aşağı yukarı dört dolar civarındayken teknik tekstilde bu yirmi dolarlara kadar çıkabiliyor. Dolayısıyla iki bin yirmideki bu artışla teknik tekstille uğraşanların ve bunun ihracatını yapanların, bu konuya yatırım yapanların ciddi anlamda e, karlılık elde ettiğini gördük. E, sektörde de buna doğru bir kayış oldu ve iki bin yirmide herkes yatırımını yapmaya da başladı. iki bin yirmi birde de bunun dalgaları yine devam ediyor. Bunun yanı sıra e, yaşadığımız pandeminin de etkisiyle e, hepimiz doğada bakterilerin, mikropların, virüslerin olduğunu öğrendik. Hani hijyenik bir şekilde yaşamadığımız için sanki onlar hiç yokmuş gibi yaşıyorduk. Dolayısıyla tüketicilerin antibakteriyel, antiviral, e, antifungal ürünleri merak etmesi, bunları talep eder olması, bunların varlığını da artık e, bilerek hayatlarını yaşamak istemeleri bu sektöre de e, bir kaynak sağladı. Dolayısıyla e, hijyenik ürünlere, hijyenik tekstil ürünlerine, akıllı tekstil ürünlerine doğru da büyük bir eğilim gözlemlemekteyiz. Ayrıca bildiğiniz üzere Monarch yuvarlak örgü makinelerini de Türkiye mümessilliğini yapmaktayız. Monarch da iki bin on dokuz sonlarına doğru dünyanın en hızlı yuvarlak örgü makinesini pazara sundu. bin üç yüz elli hız faktörüyle çalışıyor. Yani otuz pus bir makine kırk beş R P M'lere kadar çıkıyor. İnanılmaz bir sürat. Bunun sayesinde yüksek üretim almak isteyen, kalite önem veren müşterilerimizin de bu makineye önem verdiğini gördük. Bu yatırımları yaptılar. Ayrıca biliyorsunuz yine biz Biancalani tuşa makinesinin de Türkiye temsilcisiyiz. Burada da e, dış giyim, denim, havlu üreten markalarımızdan kaliteye önem veren, tuşaya önem veren firmalarımız Biancalani markamıza da e, önem verdiler. Alımlarını bu yönde değerlendiler. Bununla birlikte bizim aşağı yukarı on sekiz tane kadar mümessilliğimiz var. Hepsiyle ilgili de e, olumlu dönüşlerin, olumlu yatırımların Türkiye'de olduğunu bu yıl gözlemledik.
Sayın Ferikel, e, az önce virüslere karşı aslında ne kadar hassas olduğumuzu gösterdi dediniz bu salgın bizlere. Sizler de son dönemde teknik tekstiller üzerine ciddi çalışmalar yapıyorsunuz. Saf gümüş kaplı iplikler ve teknik tekstiller konusunda bir proje de yürütüyorsunuz. Bizimle detayları paylaşır mısınız? Bu projenin nihai hedefi nedir?
E, Teksel Tekstil olarak e, Alman üretici Shildex Statex firmasının on dört yıldır distribütörlüğünü yapmaktayız. E, Alman üretici Shildex firması polyamid altı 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 e, yani naylonu e, metalizasyon işlemleriyle gümüş, bakır, kalay, nikel gibi metallerle kaplayabilmekte. Biz bunlardan en çok gümüş kaplamasıyla e, ilgilendik. Ee, uzun yıllar boyunca e, yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz oranındaki saf gümüşü e, elyaf olarak, gümüş filamenti olarak, karışımlı iplik olarak ve kumaş olarak Türkiye'ye getirdik. Ancak gördüğümüz üzere sadece çorap üreticileri e, bu konuda e, eğilim gösterdiler ve yatırım yaptılar. E, bununla da e, antibakteriyel ve antifungal çorap üretimleri yaptılar. E, fakat gümüşün çok fazla özelliği var. Yani antibakteriyel özelliği var, antifungal özelliği var, antistatik özelliği var. E, iletkenliği çok yüksek, doğru kullanıldığında smart tekstilde kullanabiliyorsunuz. Doğru örme ve oranlar, oranları kurduğunuzda da doğru örme tekniğiyle de elektromanyetik dalgalardan sizleri koruyacak shielding, kalkanlama etkisini de verebiliyorsunuz. E, pandemi döneminde e, bizlerin de daha farkındalığının artmasıyla bu konuda e, bir iş ortağı aradık. E, yatırım yapmak istedik. Danışmanlık hizmetinin bu konudaki bütün tecrübe bilgilerimizi vermek istedik. E, Monogroup firması e, bu konuda çok ilgilendi. Onların e, Silverion markasının oluşumuna bizler de destek sağladık. A'dan Z'ye onların ürün geliştirmesine, ürünleri yapmalarına, pazarlama süreçlerine, e, üretimlerinden kutu paketlerine kadar her şeyine e, destek verdik. E, böylece e, onlar da saf gümüşle üretilmiş eldivenler, iç çamaşırları, hamile çamaşırları, bebek cibinlikleri, ağız maskeleri, cilt maskeleri, çoraplar, e, envai çeşitli ürünler yaptılar. E, böylelikle e, onların sayesinde gümüşün faydalarını da e, son kullanıcılara tanıtmış oluyoruz. Üreticiler de buradan kendilerine mutlaka pay çıkartacaklardır. Bu yatırımlara önem verecekler diye düşünüyoruz. Alman üretici Shildex Statex'in dışında bir de pandemi döneminde bünyemize Silvertex firmasını kattık. Silvertex de yine Alman tedarikçisidir. Kendisi de saf gümüş materyalini kullanmaktadır. üç D tasarımlı e, su arıtma fileleri ve e, üç D tasarımlı kumaşlar üretmektedir. E, bu kumaşlardaki amaçları durgun ve depolanmış sularda zamanla oluşabilecek mikrobu engellemektir. Örneğin karavanların temiz su depoları var biliyorsunuz. Onlar beklediği sürece orada bir bakteri oluşumu oluyor. Veya damacanalar kullanılmadığı sürece orada beklerken içinde bakteri oluşabiliyor. Bunları kullandığımızda burada mikrop oluşumunu engelliyoruz. Yine hayvanların çiftlik, hayvan çiftliklerinde de bunlar kullanılabilir. Onların sulaklarında, su içtikleri ortamlarda oluşan bakterilerden hayvanları kurtarabilirsiniz. Gereksiz yere antibiyotik almalarını bu e, aparat sayesinde engelleyebilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz hayvanların içtiği antibiyotikler sonuçta verdikleri ürünler dolayısıyla bizlere de geçiyorlar. E, bunlar da bizim metabolizmamızda zarar veriyor. O yüzden yine gümüş üzerinden hareketle Silvertex'i de bünyemize kattık. E, bu şekilde faydalı ürünlerini de bu yıl içinde pazarlamaya başlayacağız.
Özellikle pandemi döneminde satış sonrası hizmetler ve teknik destek büyük önem kazandı. Teksel Tekstil uzaktan hizmet çözümleri için ne tür adımlar attı, sektöre ne tür yenilikler getirdi?
Makine sektöründe şunu çok iyi biliyoruz ki e, teknik servisiniz olmak zorunda ve Türkiye'de anında müşteriye çözüm getirmeniz, götürmeniz gerekiyor. E, bizim Türkiye'de yaklaşık on kişilik bir teknik ekibimiz var. Bunun yanı sıra temsil ettiğimiz her mümessilliğinde kendi e, teknisyenleri mevcut. E, temsil ettiğimiz markalardan Monarch, Biancalani, B T S R, Busi, Red Carpet, T M T gibi e, markaların Endüstri dört sıfır uyumlu uzaktan erişimleri mevcut. Bir problem olduğunda, bir sorun olduğunda ilk önce Türkiye'deki teknisyenlerimiz gidiyor, problemin çözümü için ilgileniyorlar. Eğer burada bir çözüm sağlayamazsak hemen uzaktan bağlantıyla e, temsilciliklerimizin teknisyenleri makineye bağlanıyorlar ve gerekli müdahaleleri yapıyorlar.
Pek çok markayı temsil eden bir teknoloji partneri olarak Türk tekstil endüstrisinin güncel durumunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu dönemde sektörümüzün avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Tekstil sektörü sizlerin de bildiği üzere Türkiye'nin en büyük üretim gücünü e, sağlıyor. Ancak maalesef e, çok klasik olacak ama hak ettiği değeri de görmüyor. E, yani A'dan Z'ye üretimini yapabildiğimiz bir e, pazar var elimizde. Fakat e, buna gereken yatırımları maalesef destek olarak büyüklerimizden alamıyoruz. Tekstil meslek liselerinin durumlarını biliyorsunuz, e, çok kötü durumdalar. Birkaç tane fedakar iş adamı ve derneklerin yardımıyla e, tekstil meslek liseleri e, kendilerini sürdürmeye çalışıyorlar. E, tekstil mühendisliğine yapılan tercihleri de görüyoruz. Orada da büyük bir düşüş var. E, bunu topyekün bir kalkınma olarak görmemiz gerekiyor. E, çünkü biliyorsunuz e, Türkiye'de otomotiv sektörü yirmi beş milyar dolar ihracat rakamlarında, kimyevi maddeler on sekiz milyar dolar civarında, tekstil yüzde yüz katma değeri sağlayarak on yedi milyar dolar civarında bir ihracat gücüne sahip. E, buna rağmen de hala gereken desteği aldığını Düşünmüyoruz. E, markalaşmayı öğrenmemiz gerekiyor. Bu konuda çok büyük eksikliklerimiz var. E, üretmeyi biliyoruz ama doğru yatırımlar yaparak maalesef üretimler almıyoruz. E, bu yüzden e, on yıllık, yirmi yıllık, otuz yıllık tekstilin kalkınma planlarının olması gerekiyor. Geçen yıl işte hep beraber gördük, yaşadık. Pamuk ipliğiyle ilgili bir problem oldu. otuz liralık iplikler bir anda elli lira altmış lira oldu. beş altı dolara aldığı, alınan elastanlar yirmi yirmi beş dolar oldu. O da bulabilirseniz. Bütün piyasa bir anda kilitlendi. E, biz pamuk ülkesiyiz. Bunu yaşamamamız gerekiyor. Bunun olmaması gerekiyor. Bunlara hazırlıklı olmamız gerekiyor. Maalesef e, bunlara hazırlıksızız. E, şimdi şeylere bakıyoruz. Biz dünyadaki makine yatırımlarına bakıyoruz. Hani kim nerede ne yapıyor, ne oluyor diye. E, Çin'den sonra yani tüm dünyada geçtiğimiz yıl otuz bin civarında yuvarlak örgü makinesi satışı yapılmış. Aşağı yukarı on altı bin tanesini e, Çin almış. Geri kalan iki bin sekiz yüz tane kadarını Hindistan almış. Biz de iki bin yedi yüz elliler, iki bin yedi yüz elli adet makineyle üçüncü sıradayız dünyada. Bu çok ciddi bir şey. Yani yuvarlak örgü yatırımında e, Türkiye'ye iki bin yedi yüz elli makineyle üçüncü sıraya konumlandırmak ki elli makine kadar bir fark var Hindistan'la aramızda. Çok ciddi bir güç. E, Türkiye'de aşağı yukarı yirmi beş otuz bin adet tekstil yuvarlak örgü makinesi olduğunu düşünürsek sadece yüzde on kadar büyük bir yatırımı geçen yıl e, Türkiye yapmış. Çok ciddi bir yatırım. E, bunların desteklenmesi gerekiyor. Hepimizin hep birlikte desteklememiz gerekiyor bu üreticileri. Bu yatırım yapan e, firmaları desteklememiz gerekiyor. E, maalesef e, doğru bir planımız yok. E, projemiz de yok. Önümüzdeki olan siparişleri görerek e, onlara göre yatırımlar yapıyoruz. O yüzden de e, çok güzel günlerin geleceğini düşünsem de teknik tekstile yatırım yapmadan, markalaşmadan, kendi markalarımızı oluşturmadan bunlar hep kısa vadeli çözümler ve yatırımlar olacak gibi görünüyor. E, ama çok umutluyuz çünkü dünyada bizim kadar kaliteli ürün üreten hiçbir ülkede yok. O yüzden e, tekstil bu ülkede on yıl, yirmi yıl değil, elli yıl, yüz yıl belki gelecek nesillere bırakacağımız en değerli sermayemiz olacak. Doğru planlamayla e, çok doğru yerlerde olacağımıza inanıyorum.
Bu değerlendirmeleriniz çerçevesinde bize sizce nerelere yatırım yapılmalı? Potansiyelleri siz nerede görüyorsunuz?
Biraz önce de bahsettiğim gibi e, teknik tekstile, akıllı tekstillere yatırım yapılması gerekiyor. iki bin on dokuz yılıyla iki bin yirmi yılı arasında eğer yüzde yetmiş oranında bir artış varsa teknik tekstilde ve Türkiye ihracatının yüzde on yedi on sekizi gibi bir pay alabiliyorsa teknik tekstil, e, buna bütün yatırımcıların dikkat etmesi gerekiyor. E, hijyenik ürünlere, smart tekstillere yatırım yapmaları gerekiyor. Bir de şu anda hani Türkiye'de çok konuşulmuyor ama Avrupa'da e, bunun hassasiyeti, hassasiyetini yaşayan birçok hasta var. Elektromanyetik dalgalara karşı E, çok ciddi bir hassasiyet var. E, bununla ilgili rahatsızlanıp tedavi olmak isteyen birçok kişi var. E, maalesef Türkiye'de de bundan rahatsız olan, hastalığı yaşayan insanlar var ama tanıyı koymuş değiller ve neden bu alerjileri, bu problemleri yaşadıklarını da bilmiyorlar. E şimdi beş G de geliyor. E, beş G'nin gelişiyle dört, bildiğimiz kadarıyla dört buçuk G'den e, beş kat daha fazlaymış elektromanyetik dalga ile ilgili e, yaptığı olumsuz etki. E, elektromanyetik dalgalara karşı koruyan kıyafetler, bunlardan e, insanları koruyan e, giysiler de önemli ciddi yatırımlar içinde olacaktır diye düşünüyoruz.
İçinde bulunduğumuz dönemde sürdürülebilirlikle ilgili bir çalışmanız oldu mu? Yeni bir anlaşma gerçekleşti mi?
E, şöyle bahsedebilirim. Biliyorsunuz ki Avrupa'nın önde gelen markaları artık bu konulara çok dikkat ediyor. Karbon ayak izleri, sürdürülebilirlik projelerine uygunluğunuz, su tasarrufu. Bunlar çok önemli konular. İleride bunları e, bütün büyük üreticilerimiz bir baskı olarak üzerine ve bir yaptırım olarak görecekler. Bunlara da uymak zorunda kalacaklar. Biz de geçtiğimiz aylarda İsveç menşeli Imoga firması ile bir anlaşma yaptık. Imoga geleneksel boya sistemlerinin dışında sprey boyama tekniğiyle yüzde doksana varan oranlarda tatlı su, atık su ve kimyasal kullanımdan tasarruflar sağlıyor. Bunlar çok önemli devrim niteliğinde olan gelişmeler. Ee, yüksek oranlarda sağladığı bu tasarruflar ile geleceğin üretim sistemleri içinde yer alacağını düşünüyoruz. Ee, karbon ayak izi projelerine de bu şekilde öncülük eden markalara her zaman kapımız açık. Onları her zaman Türkiye'de en iyi şekliyle desteklemek ve temsil etmek de bize de ayrıyetten gurur veriyor.
Klasik bir mümessil profili dışında e, markanızı öne çıkaran temel unsurlar nelerdir?
Şöyle yanıtlayabilirim bu sorunuzu. Aşağı yukarı Teksel Tekstil dokuz departmana sahip ve yaklaşık kırk beş çalışma arkadaşımız mevcut. Bunun içinde makine satış departmanımız, teknik departmanımız, e, saf malzeme alıp satan departmanımız, Ar Ge departmanımız, pazar departmanımız gibi muhasebesi, dış ticareti klasik her firmada olan departmanlarımız var. Ancak biz e, hibrit bir şirket yapısıyla çalışıyoruz. Yani aile ve kurumsallık anlayışını çok iyi e, enzimlemiş ve hibrit bir şirket yapısıyla çalışıyoruz. E, böyle baktığınız zaman da kendinizi çok rahat, kolay bir şekilde sorgulayabiliyorsunuz. Nerede eksiklerimiz var, ne hatalarımız var, bunları dürüstçe ortaya koyup yüzleşebiliyorsunuz. Ee, biz yıl e, iki bin on dört yılıydı yanılmıyorsam. İlk önce dedik ki tekrardan, tamam otuz dört yıldır biz bu sahadayız ancak tekrardan bizim saha taramamız yapma, saha taraması yapmamız gerekiyor.
E, satış müdürümüz Tolga Bey'in önderliğinde arkadaşlarımızla beraber e, tüm Türkiye'yi gezerek, trikosu, çorapçısı, yuvarlak örgü üreticisi kim varsa her yeri gezerek e, makine planlarını ortaya çıkarttık. E, sarf malzemelerini tespit ettik. E, ne kullanıp ne ürettiklerini hepsini tespit ettik ve bunları Big Data olarak E R P sistemimizde buluşturduk. Daha sonra pazarlama ve satış departmanlarımız toplantılar yaparak müşterilerimizin doğru ihtiyaçlarını tespit etti. Neye ihtiyacı var? İleride neye ihtiyacı olabilir? Hangi yatırım onun için daha doğru olabilir? Bunları tespit ettik hep birlikte. Çünkü bizim amacımız bir şey satmak değil. İş ortağımız olan e, firmalara doğru yatırımı yaptırmak. Eğer doğru yatırımı yaptırırsak biliyoruz ki o büyüyecek ve daha fazla yatırım yapacak. Ama konuya sadece makine satmak olarak bakarsanız o zaman yanlış yatırım yapmış olursunuz ve onun da büyümesine engel olursunuz. E, dolayısıyla bizi e, diğer bildiğimiz klasik satış firmalarından ayıran en büyük unsur bu. Müşterimizin ihtiyacını biliyoruz. Onlara bir danışman gibi yaklaşıyoruz. E, satış ekibimiz mühendislerden ve sahanın e, belli tecrübelerini oluşturan satış personellerinden oluşmakta. E, çok güçlü sahadan bilgi alışverişi yapıyoruz, sürekli takip ediyoruz. Böylelikle teknik kadromuzun da desteğiyle müşterinin doğru ihtiyacına doğru yatırımı yaptırarak onlara çözüm sağlıyoruz.
Aslında bir mümessillik firmasının da e, neden bir Ar-Ge departmanına sahip olması gerektiğini çok güzel bir şekilde açıkladınız e, burada.
Evet.
Sadece bir satış ekibi değil, bir Ar-Ge departmanında olması gerektiğini e, çok iyi açıkladınız. E, biz teşekkür ederiz bize vakit ayırdığınız için. E, iyi haftalar dileriz.
Ben de çok teşekkür ediyorum. Sizler de değerli vaktinizi ayırdınız. Biliyorsunuz uzaktan çalıştığımız bu dönemlerde e, hepimiz yani dijital anlam, dijital platformlarda haberleşmeye, bilgi paylaşımına büyük önem vermemiz gerekiyor. Aksi halde sahada buluşamıyoruz, konuşamıyoruz, görüşemiyoruz. Fuarlarımız bile ertelendi. Hepimiz özlüyoruz ama sağlığımız yerinde olduğu sürece o beklenen gün gelecek. Umuyorum ki önümüzdeki sene I T M'de hep beraber birlikte olacağız.
Textilegence olarak değerlendirmelerinize teşekkür ederiz. Ee, tekstil sektöründeki iletişim ağlarının açık olması için video röportajlarımızı devam edeceğiz önümüzdeki dönemde de. Şimdiden bütün izleyicilere teşekkür ederiz.